Bubbleworks, bir podcast üretim ağı.
Günaydın. Bugün 20 Haziran 2023. Ben Özlem Gürses. BUBBLE WORKS MEDİA ile birlikte hazırladığımız 5 Dakikada Dünya Gündemi'ne hepiniz hoş geldiniz. Valla ben hala Bodrum'dayım. Tatilde değilim ama gördüğünüz gibi çılgınca çalışıyorum. Hem YouTube yayınlarımı yapıyorum hem de Türkiye'nin en çok dinlenen podcast'i 5 Dakikada Dünya Gündemi'ne devam ediyorum. Siz de benimlesiniz biliyorum. Ve biliyorum hepinize baygınlık geldi ama gündem yine asgari ücret, yine ekonomi, yine faiz ve elbette CHP. Hadi başlayalım. Asgari Ücret Tespit Komisyonu dün ikinci kez toplanmıştı ve yine bir rakam açıklanmadı. Ancak dün akşam saatlerinde sürpriz bir buluşma yaşandı. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, AK Parti Genel Merkezi'nde AK Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya geldi. Atalay, istenen rakama çok yaklaştıklarını, en geç Perşembe net bir maaş zammı açıklayacaklarını söyledi.
Yani burada arzu ettiğimiz, yani bizim ne talep ettik, o arzu ettiğimize yakın bir rakam olur diye umut ediyorum.
Sizin talebiniz neydi?
Yarın, şimdi onu dersem özelliği kalmaz bu işin.
Perşembe çok acayip bir gün olacak sanırım. Aynı gün Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Tahminler %20 ile %40 arasında değişiyor. Profesör Daron Acemoğlu uyarmış. Diyor ki böyle sert faiz artışları bankaların batmasına sebep olabilir. Buna dikkat etmek lazım diyor. Ben doğrusu böyle peyderpey kademeli bir faiz artışı bekleyenlerdenim. Yani ilk seferde %20'ye 25'e yaklaşan, ikinci seferde belki %40'ı bulan bir faiz kararı. Perşembe günü, yani yine aynı gün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun da kritik bir basın toplantısı var. Kemal Kılıçdaroğlu grup konuşmasında İmamoğlu'na genel başkanlık yolunu açacak bir takvim açıklamazsa ya da bu yönde bir mesaj vermezse Ekrem İmamoğlu'nun bir manifestoyla genel başkanlık adaylığını başlatacağı söyleniyor. İmamoğlu Fatih Altaylı'ya da dün bir röportaj vermişti. Değişim bugünden başlamalı, illa genel başkan değişsin demiyorum ama birçok şeyin değişmesi lazım mesajını vermişti. Akaryakıt fiyatlarında artış devam ediyor. Motorin fiyatı için beklenen büyük zam gerçekleşti. Motorin litre fiyatı 1 lira 64 kuruş zamlandı. Zamlı tarife bugünden itibaren geçerli. İstanbul'da böylece motorinin litre fiyatı 23 lira 82 kuruş, Ankara'da ise 24 lira 24 kuruş oldu. Ekmeğe de zam var. Yani Türkiye genelinde birçok ilde ekmek zamlanmıştı zaten. AK Partili Kayseri Büyükşehir Belediyesi kent ekmek büfelerinde dar gelirli vatandaşlara satılan 200 gram ekmeğe %30 oranında zam yaptı. Böylece 2 lira 75 kuruştan satılan halk ekmeğin fiyatı 3 lira 75 kuruşa yükseldi.
Kemal Kılıçdaroğlu bir yandan kurultay sürecini tasarlıyor, bir yandan partisinin içindeki yenilginin ardından deyim yerindeyse yeniden inşa için çalışıyor. Bir yandan genel başkanlık tartışmalarını hasar vermeden ve hasar almadan atlatmaya çalışıyor. Bir yandan da yeni danışmanlar, yeni MKYK. Son olarak iki danışman atamış Kılıçdaroğlu. Eski Sabah.com.tr'nin genel yayın yönetmenliğini yapan gazeteci Özgür Yici, Kemal Kılıçdaroğlu'nun basın danışmanı olarak görevlendirildi. Yici, KRT TV ve Anka'nın da sahibi olan Güneşim Medya bünyesinde 2. Yüzyıl gazetesinin de genel yayın yönetmenliğini yapmış bir isim. Gazete dijitalde yaşamını sürdürmüştü. Özgür Yici'nin eski danışman Tuncay Özkan'a çok yakın olduğu da biliniyor. CHP Genel Başkanı eski milletvekili Engin Özkoç'u da örgütlerden sorumlu başdanışman olarak görevlendirdi. AKP MKYK'sı yani Merkez Karar Yönetim Kurulu AK Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında dün bir araya geldi. Toplantı sonrası parti içinde yeni görevlendirmeler yapılmış. Çok enteresan isimler, birkaçına dikkatinizi çekmek isterim. Efkan Ala, eski İçişleri Bakanı, çözüm süreci döneminin İçişleri Bakanı, çok özel bir isimdir AK Parti içinde, Genel Başkan Vekili yapılmış. Zafer Sırakaya da Dış İlişkiler Başkanı, Mehmet Ali Zengin ise İnsan Hakları Başkanı olmuş AK Parti'de. Anayasa Mahkemesi HDP'nin hazine yardımına bloke konulması talebine ilişkin kararını verdi. Yargıtay Başsavcılığı bir talepte bulunmuştu. Demişti ki 14 Mayıs seçimlerine HDP katılmadı. Doğru, katılmadı, yani daha doğrusu Yeşil Sol Parti katıldı HDP listelerinden. Onun için demişti ki Yargıtay Başsavcılığı Anayasa Mahkemesi'ne başvurarak hazine yardımlarına bloke gelsin. Fakat Yüksek Mahkeme bu talebe ilişkin oy birliğiyle bir karar verdi ve bu aşamada herhangi bir karar verilmesine ve bir blokaj getirilmesine gerek olmadığına hükmetti. Dedim ya AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu toplandı diye, işte o toplantıdan sonra AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik bir açıklama yaptı ve gündeme dair soruları yanıtladı. Ömer Çelik, AYM'nin bu HDP kararına yer olmadığına hükmetmesine de AYM teröre karşı alınacak tedbirler açısından zaaf oluşturacak bir karara imza atmıştır değerlendirmesi yaptı. Duyalım.
Bugün de siyasetin belli bir parçasını belli bir terör örgütü vesayet altında tutmaktadır. Dolayısıyla o vesayet altında tutulduğu için de elde ettiği kaynakları, imkan ve kabiliyetleri terör örgütüne destek için harcadığı ve kullandığı defalarca görülmüştür. Defalarca tespit edilmiştir. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi bu kararıyla herhangi bir şekilde teröre karşı alınacak tedbirler açısından zaaf oluşturacak Bir karar ortaya koymuştur.
İlginç gelişmeler bunlar. Bir yandan anayasa çalışması yapacağı söyleniyor AK Parti'nin, bir yandan yeni bir çözüm süreci olur mu? Bu tartışmalar var. Bir yandan işte Galip Ensarioğlu AK Parti'nin milletvekili, 5 yıl aradan sonra yeniden vekil oldu Galip Bey, Diyarbakır milletvekili kendisi. Bir genel af ya da af çalışması yapıldığını söyledi. Dün bir röportaj vermiş. O röportajda diyor ki aslında Öcalan samimiydi, bu çözüm sürecini bitiren Demirtaş ve HDP'nin tutumu oldu. Gerçekten ilginç gelişmeler oluyor siyasette. Dönelim İYİ Parti'ye. İYİ Parti'nin 81 il başkanı hafta sonu gerçekleşecek Büyük Kongre öncesi Genel Başkan Meral Akşener'in yanında olduklarını açıkladıkları bir deklarasyon yayımladı. Şöyle bir metin: İçinde bulunduğumuz tarihsel süreci de göz önüne alarak ülkemizde yaşanan kutuplaşmayı sonlandıracağına, partimizi iktidara taşıyacağına inandığımız Genel Başkanımıza kurultayda desteğimiz tamdır. Meral Akşener'i amasız, fakatsız, lakinsiz Genel Başkan adayı olarak öneriyor. Partimize gönül vermiş milyonlarca yol arkadaşımız ve yüce Türk milleti önünde bunu beyan etmeyi bir görev addediyoruz diyor. Gezi tutuklusu avukat Can Atalay, Türkiye İşçi Partisi'nden Hatay milletvekili seçilmesine rağmen halen serbest bırakılmadı. TİP Genel Başkanı Erkan Baş bu durumu aktarmak üzere Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'u ziyaret etmiş. Hatay Milletvekili Can Atalay'ın tutukluluğuna ilişkin hem TİP'in hem de hukukçuların görüşlerini ve itirazlarını iletmiş. 20 ilde sağanak yağış var arkadaşlar. Yüzlerce ev ve iş yeri sular altında. Ankara feci, Marmara'da gene acayip acayip şeyler yaşanıyor. Sağanak yağış tam 20 kentte hayatı alt üst etmiş durumda. Yüzlerce ev, iş yeri su bastı hepsini. Yollar ulaşıma kapanmış vaziyette. Tabii tarım arazileri de büyük zarar gördü ve meteoroloji bu hafta boyunca sarı kodlu uyarısını sürdürüyor. Aman diyeyim, yani çıkmadan önce mutlaka hava durumunu kontrol edin. Biz sellerle, Avrupa kıtasıysa aşırı sıcaklarla boğuşuyor. Dünya Meteoroloji Örgütü ile Avrupa Birliği'ne bağlı Kopernikus İklim Değişimi Servisi'nin Avrupa'daki iklim durumu 2022 başlıklı raporu yayımlandı. Raporda Avrupa'nın yeryüzünde en hızlı ısınan kıta olduğu vurgulanıyor. 1980'lerden beri kıtadaki sıcaklık artışı küresel ortalamanın 2 katına çıkmış. Doğrudur, geçen sene Londra'da falan insanlar böyle tapır tapır öldüler gerçekten de sıcaktan. Aşırı sıcaklık ve hava olayları geçen yıl Avrupa'da 16.000 kişinin ölümüne yol açmıştı. Finalde güzel bir haber. A Milli Futbol takımımız UEFA 2024 Avrupa Şampiyonası 4. maçında Galler'i ağırladı. Samsun'da yeni 19 Mayıs stadında ilk yarısı 0-0 biten maçın ikinci yarısında Ay Yıldızlılar sahadan 2-0'lık üstünlükle ayrıldı. Galibiyeti getiren golleri 72. dakikada Umut Nayır ve 80'de Arda Güler attı. Kutluyorum genç.
BUBBLE WORKS, bir podcast üretim ağı.